Ananı yiyeyim.
Oo. Eller havaya, beyler, eller havaya. Duvara geçer misiniz rica etsem?
Geçtik de bir şey yok ki, neyi alacaksın?
Bakacaktık sadece.
Ya reis.
Sen bunların başına dur, sen bunların başına dur.
Arda adama nasıl bulaşacağız?
Şöyle yapalım, bekle. Ben, ben bunların başına durayım, sen keypad'e bak.
Silah varken bulaşamayız.
Keypad'e al. Keypad. Bir şey daha yeni de arkadaş.
Bunlar reis yazmış. Ya reis.
Raid yazmış mı?
Ya reis tamam da şimdi bak bizim paramız yok, pulumuz yok. Gel ormana gidelim, yaptıklarımızı satalım.
Bakacağız arkadaşım.
Yaptıklarımızı sattıktan sonra sana komisyon verelim. Sen de para kazan, biz de kazanalım. Başka türlü sen bizden para alamazsın çünkü yok.
Yatırım olarak bekle. Durun siz burada kal. Sen bunların başına bekle bir.
Ha polisler geldi. Ha polisler geldi.
Memurum yardım memurum. Bokunu yiyeyim memurum.
Kaldır ellerini. Geç duvara. Kaldır.
Amına
Memurum yardım memurum. <laughs>
<laughs>
Engelli amına. <laughs> İçeride biri daha var.
Komiserim içeride biri daha var. İçeride biri daha var. İçeride biri daha var.
İçeride biri daha var.
Dur dur, bakıyorum ben şimdi ona.
<laughs> Ne oldu lan yarrağım.
Açayım mı? Kapıyı açıyorum.
<laughs>
Kapıyı açıyorum. Açtım kapıyı, girin. İçin.
Aç kapıyı, aç aç aç.
Gir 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 gir.
Gir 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 gir.
Çıktım gibi peşinizdeyim.
Siktir lan amına koydum.
Gel lan yarra.
<laughs> Memur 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 içeride kaldı. Memur içeride kaldı, kaç. Dur buraya kayıt al.